Bir de Erbakan'ın, rahmetli Erbakan'ın ve aslında sadece milli görüşün değil, bu memleketin mütedeyyin, dindar, muhafazakar, <clears throat> milliyetçi insanlarının en büyük hayalini gerçekleştirmiş lidere karşı yapılıyor.
Bence açmakta fayda var. Hatırlayalım ne oldu.
Yani Erdoğan'ın hiçbir hatırı yoksa bile Ayasofya'nın herhangi bir taşının üzerindeki tozun hatırı olması lazım. Tozun, tozun. Yani Ayasofya-i Kebir Camii tekrar açılmış ise orada insanlar tekrar namaz kılıyor, kıbleye dönüp secdeye varıyorsa bunda Erdoğan'ın şu kadar da olsa aslında kocaman da
Canım.
Olur mu ya?
Bir durdur. Bir katkısı var mı? Var. Yani bunu dağdaki çobana da sorsan evet diyecek. Marmara'da istavrit avlayan balıkçı teknesindeki tayfaya da sorsan evet diyecek. Kocaman kocaman deve dişi gibi büyük iş adamlarına da sorsan evet diyecek. Herkese sorsan evet.
Yunanlar da evet der.
Ama evet.
Onun için zaten Erdoğan'ı koyuyorlar manşete canım.
Yani hiçbir şey değil. Ayasofya-i Kebir Camii'ne şöyle bakıp düşünmesi lazım, değil mi? Yani aslında Abdurrahman Bey onu kastederek de söylüyor. Yapmayın diyor ama yapıyorlar.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.